Sevgili arkadaşlar, iyi günler. Bugün 11. sınıfın son konusu olan alternatif akım ve transformatör konusunu işleyeceğiz. Şimdi 10. sınıfın elektriğine bir bakacak olursak, 10. sınıfta gördüğümüz konuya, 10. sınıfta piller ve dirençler üzerine çalışma yapmıştık. Burada artı yönden eksi yöne doğru sabit geçen bir akımımız vardı. Direncin veya gerilimin büyüklüğü değiştirilmediği sürece akımın büyüklüğü değişmezdi. Zaten yönünde hiçbir değişiklik olmazdı. Hep artı yönden eksi yöne doğru bir akımımız olurdu. Şimdi alternatif akıma baktığımız zaman alternatif akım şöyle manyetik alan çizgilerini çizdiğimizde artı x yönünde düzgün bir manyetik alanımız olsun. Bu manyetik alanın içine yine bir çerçeve koyalım, indüksiyonda yaptığımız gibi. Şu an manyetik alanla yüzey arasındaki teta açısı 90 derece. Bu durumda manyetik akının değeri maksimum. Bunu çevirdiğimiz zaman, örneğin 90 derecelik bir çevirme yaptığımızda teta açısının manyetik alanla yaptığı açı 180 derece olsun. Akı değerimiz 0 olur. Bir daha çevirip yüzey alanını bu şekilde yaptığımız zaman akı değeri 270 derece iken, açı değeri 270 derece iken akı değeri yine maksimum değer alır. Levhayı tekrar çevirip de açıyı 360 derece yaptığımızda akı değerimiz tekrar 0 olur. Şimdi burada akının değişimi sonucu bir akım oluşuyordu. Bu akıma biz indüksiyon akımı diyorduk. Bunu sürekli hale getirdiğimiz zaman bu çerçeve üzerinde akı değişimi artacak ve azalacak yönde olacak. Bu şekilde değerlere dikkat ederseniz trigonometrideki karşılığı sinüse karşılık gelen bir değer var. Onun için bu şekilde elde ettiğimiz gerilimin zamana bağlı grafiği sinüs eğrisi çizer.
Bu gerilim denklemimiz. Akım da buna göre artan ve azalan bir grafik çizer. Bu şekilde oluşan gerilim ve akıma alternatif akım ve alternatif gerilim denir. Yani gerilimimiz ve akımımız hem yön olarak hem de büyüklük olarak değişkendir. Bu değişkenliğin doğru akımdaki karşılığına etkin akım ve gerilim denir. Yani alternatif gerilimin doğru akımdaki karşılığına etkin değer denir. Burada I etkin I maksimum bölü kök 2, V etkin V maksimum bölü kök 2 değerini alır. Gerilim denklemimizin alternatif akımda gerilim denklemimiz V maksimum sinüs omega t, akım denklemimiz de I maksimum sinüs omega t değerini alacak. Bunlar şu denklemlerimiz alternatif akımdaki gerilim ve akımın zamana bağlı olan değişkenliğini gösteren denklemler. I etkin ve V etkinde doğru akımdaki karşılıkları veya şöyle de ifade edebiliriz. Ölçüm cihazlarının yani ampermetre ve voltmetrenin alternatif akımda ölçtüğü değerlerin karşılığı. Şimdi alternatif akımı direnç, bobin ve kondansatör üzerinde incelersek bir R devresi yapalım. Yani bir direnç devresi yapalım. Direncin uçları arasına alternatif gerilim uygulasak. Gerilim denklemimiz V maksimum sinüs omega t'dir. Gerilimimiz değişken olacağı için hem yön olarak hem de değer olarak değişken olacağı için akım değerimiz de I maksimum sinüs omega t şeklinde değişken olacak.
Kondansatör devresinde, sağaç devresinde sağacın uçları arasına alternatif gerilim uyguladığımızda gerilim denklemimiz V maksimum sinüs omega t olsun. Şimdi kondansatörün sağ değeri C idi. Bu bunun sağ değeriydi. Birim olarak da nedir? Farad. Kondansatör alternatif akıma karşı sanal bir direnç gösterir. Bu sanal dirence kapasitans diyoruz. Kondansatörün alternatif akıma karşı gösterdiği direnç değeri. Kapasitansımızın değeri XC V bölü XC eşittir 1 bölü omega C. Bu durumda XC'nin birimi ohm olacak. Omega'ya dikkat ederseniz bu sinüsün yanındaki değerden alacağız. Ona göre ki omega'nın açılımı da omega eşittir 2pi f'tir. Alternatif gerilimi bobine uyguladığımızda gerilim denklemimiz yine V maksimum sinüs omega t şeklinde olsun. Bobinin öz indüksiyon katsayısı da içindeydi. Birim olarak Henry'dir. Bobinimize de alternatif akım sanal bir direnç gösterir. Bobinin gösterdiği sanal dirence indüktans denir. İndüktans omega L şeklinde bulunur. Şimdi örneklerimize biraz geçecek olursak, alternatif akımla ilgili. Alternatif akım kaynakları değişken potansiyel fark meydana getirir. Biraz önce göstermiştik bunu gerilim denklemini yazarken. Bu doğru bir bilgi. Alternatif akımın doğru akım karşılığına etkin değer denir. Bu da doğrudur. Bir alternatif akım devresinde voltmetre etkin potansiyel farkı, ampermetre ise etkin akım şiddetini gösterir. Bu da doğrudur. Cevabımız E seçeneği.
Doğru akım ve gerilimin şiddeti değiştirilmeden uzak mesafelere, doğru akım ve gerilimin şiddeti değiştirilemediğinden uzak mesafelere iletim mümkün değildir. Doğrudur. Alternatif akım ve gerilimin şiddeti değiştirilebildiğinden uzaklara iletilebilir. Doğru. Alternatif akımda gerilimin yükseltilmesi akımın düşük olmasını ve enerji kaybını önler. Doğru. Cevabımız Edirne seçeneği. Doğru akım ve alternatif akımla ilgili. Her iki akım türünde de elektrik akımı potansiyeli yüksek yerden düşük yere doğru akar. Doğrudur. Doğru akımın tek yönlü olarak üretecin artı kutbundan eksi kutbuna doğru kabul edilirken alternatif akımın sabit bir yönü yoktur. Biraz önce bundan bahsetmiştik. Doğru bir bilgi. Doğru akım kimyasal enerjinin elektrik enerjisine dönüşmesiyle, alternatif akım ise manyetik akı değişimiyle elde edilir. Bu da doğru bir bilgidir. Cevabımız E seçeneği. 10 ohmluk bir direncin uçları arasındaki alternatif gerilimin maksimum değeri 20 kök 2'dir. Buna göre direnç üzerinden geçen etkin değeri kaç amperdir? Bizden akımın etkin değerini istiyor. Yalnız verirken gerilimin maksimum değerini verdiği için önce bunun etkin değerini bulalım gerilimin. Etkin gerilim ve maksimum bölü kök 2 ifadesinden bulunacaktı. Burası 20 kök 2 bölü kök 2'den gerilimin etkin değeri 20 volttur. 10 ohmluk dirençten bahsetmiş. O zaman etkin akım V etkin bölü R'den 20 bölü 10, o da 2 amperlik akım olur. Cevabımız Denizli. Bir akım makarası şekildeki bir alternatif akım kaynağına bağlanmıştır. Üreticinin etkin gerilimi sabit tutularak, dikkat edilirse, frekans arttırılırsa, akım makarasının indüktansı yani XL ve devredeki etkin akım I etkin şiddeti nasıl değişir? Şimdi üreticinin etkin gerilim sabit tutularak frekans değiştirildiğinde indüktansımızın formülü şuydu. Omega çarpı L. Omega'nın açılımı 2pi f çarpı L'den frekans arttırılırsa XL değerimiz artar. Öyleyse şu seçenekleri yok ediyoruz. Buradan etkin gerilim eşittir V etkin bölü XL şeklinde yazacağız. Etkin gerilim sabit tutularak demiş. XL arttığına göre I etkin azalacak. Yani cevabımız B seçeneği.
Sığası 1 bölü 72 çarpı 10 üzeri eksi 2 farad olan sağaca frekansı 60 Hz olan bir alternatif gerilim uygulanıyor. Buna göre sağacın alternatif akıma karşı gösterdiği kapasitansı kaç ohm'dur demiş. Sağacın kapasitansı XC 1 bölü omega C'ydi. Bunun açılımını yaparsak 1 bölü 2 pi f çarpı C şeklinde olacak. Buradan 1 bölü 2 çarpı, soruda pi'nin 3 alınması gerektiğini söylemiş. 3 çarpı frekansı 60 Hz vermişti. C'yi de 1 bölü 72 çarpı 10 üzeri eksi 2 olarak alacağız. Buradan işlemi yaparsak 1 bölü 360 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 72. Burası da 1 bölü 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 olur. Bu da 100 bölü 5'ten 20 ohmluk bir değer çıkar. Cevabımız E seçeneği. Özdeş lamba ve özdeş sağaçlardan oluşan K devresi doğru akım kaynağına, LM devreleri alternatif akım kaynağına bağlanmıştır. Devreler sabit V ve V etkin gerilimleri sürekli uygulandığında devredeki lamba ışık vermeye devam eder. Hangisi? Şimdi doğru akım kaynağına kondansatör bağladığımızda, yani sağaç bağladığımızda sağacın üzerinden bir akım geçişi olmayacak. Çünkü sağacın levhaları arasında yalıtkan bir madde var. Üzerinden geçiş olmayacağı için sağacın üreticinin artı kutbuna bağlı tarafı artı yüklenir, eksi kutbuna bağlı tarafı eksi yüklenir. Ve sağacın üzerindeki gerilim üreticinin gerilimine eşit olduğu ana kadar bu süre devam eder. Bu andan sonra artık yük geçişi duracağı için lambamız söner. Yani doğru akım kaynağında sağacın yanına lamba bağladığımız zaman bu lamba sürekli ışık vermez. Alternatif akım kaynağında X'in üzerinden, yani lambanın üzerinden geçen akım devamlı yön değiştireceği için, saat yönünde ve saat yönünün tersine yön değiştireceği için devam sürekli ışık verir. Alternatif akım kaynağında lambanın yanına sağaç bağladığımızda yine akımımız devamlı yön değiştireceği için şu şekilde kondansatörün artı ve eksi uçları devamlı değiştirecek. Yani bir an için burası artı iken karşı taraf eksi olacak. Biraz sonra tam tersi bu levha eksi karşı taraf artı şeklinde olacak ve üretici verdiğimiz sürece bu dönüşüm tekrar edeceği için burada üçüncü seçenekte ve ikinci seçenekte, yani L ve M seçeneklerindeki lambalar sürekli ışık verecek. Cevabımız E seçeneği. Şimdi transformatörü biraz anlatayım. Transformatör Alternatif akım kaynağıyla çalışıyor. Doğru akım kaynağıyla çalışmıyor. Üzerinde sarımlar olan, karşılıklı sarımlar olan bobinlerden oluşuyor. Buraya alternatif akım kaynağı kullanacağız. Burası giriş olsun. Buna VP diyelim, primer. Buradaki sarım sayısına da NP ile gösterelim. Karşıda çıkış olacak. Burası da VS ile gösterelim sekonder olarak. Sarım sayısı da VS olsun. Şimdi alternatif akımda akım ve gerilim üzerinde rahat oynamalar yapabiliyoruz. Yani gerilimi arttırıp azaltabiliyoruz veya akımı arttırıp azaltabiliyoruz. Bu sebeple de uzak mesafelere taşımamız daha rahat oluyor. Transformatör bunun küçük bir örneği. Burada karşıdan alacağımız gerilim ve akım üzerinde değişikliğe sebep verebiliyoruz. Mesela giriş gerilimimiz V primer, çıkış gerilimimiz V sekonder, girişteki sarım sayısı N primer, çıkıştaki sarım sayısı N sekonderin oranları sabit olacak. Aynı zamanda ideal bir transformatörde giriş gücü çıkış gücüne eşittir. Gücü P ile gösteriyorduk. Girişteki gücümüz çıkış gücüne eşit olacak. Bu da I primer çarpı V primer giriş gücümüz, çıkış gücümüz de I sekonder çarpı V sekonder şeklinde olacak. Verimi %100 olan şekildeki ideal transformatörün giriş bobinine 60 volt, alternatif gerilim uygulandığında çıkıştan 120 voltluk gerilim alınmakta. Bu transformatörün giriş bobininin sarım sayısı iki katına. Çıkış bobininin sarım sayısı yarıya indirilirse giriş gerilimi 60 volt iken çıkıştan kaç voltluk gerilim elde edilir? Şu anki durumda giriş ve çıkışla ilgili sarımlara bir bakalım. Giriş gerilimimiz 60 volt, çıkış gerilimimiz 120 volt. Girişteki sarımımız N1 olsun, çıkıştaki sarımımıza da N2 diyelim. Bu N1 bölü N2 oranına eşit olacak. Burada da orana bakarsanız 1 bölü 2. Yani N1'e N derseniz N2 2N olacak. Şimdi bu durumdayken girişteki sarım sayısını iki katına çıkarıyoruz. Yani şurası 2N oluyor. Çıkıştaki sarım sayısını da yarıya indirdiğimizde N oluyor. O zaman 60 volt giriyor. 2N, N'e düştüğüne göre çıkışta 30 voltluk bir gerilim alacağız. Cevabımız B seçeneği.
Transformatörlerle ilgili alternatif akımla çalışır, doğrudur. Doğru akımla çalışmaz, doğru. Gerilimi yükseltmek ya da düşürmek için kullanılır, doğru. Doğru seçeneğimiz Edirne. İdeal bir transformatörün primer sarım sayısı 30 primer. Sekonder sarım sayısı 45'tir. Primere 12 volt gerilim uygulanıyor ve primerden 3 amper akım alınıyormuş. Sekonderden çekilen akımı istiyor bizden. Önce bir sekonderdeki gerilimi bulalım. V primer bölü V sekonder eşittir N primer bölü N sekonderden. Primerdeki sarım sayısı 30, çıkıştaki sarım sayısı sekonderde 45'ti. Primerden 12 volt alıyoruz. Sekonderden VS'yi alacağız. Burada işlem yaparsak iki tarafı 15'e bölelim. 2'ye 3 olur. Şurayı da sadeleştirirsek 6 olur. Sekonderden aldığımız 18 voltluk bir gerilim var. Şimdi ideal bir transformatörde giriş gücü çıkış gücüne eşitti. O zaman I primer çarpı V primer eşittir I sekonder çarpı V sekonderden. Primerdeki akımımız 3 amper. Primer gerilimimiz 12 volttu. Sekonderdeki akımı bizden istiyor. Biz sekonderdeki gerilimi de 18 volt diye bulduk. I sekonder buradan 6, 2 amper akım olur. Seçeneğimiz Ceyhan. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.